Efendim Zeynep?
Ee, Ömer abi, abim seninle mi?
Yo, hayırdır?
Ya bir saattir ulaşamıyorum, salonda da yok.
Ne olacak Zeynep? Çıkar gelir, işi vardır.
Ya geçen mahalleye gelen adamlarla takıştılar ya. Ona biraz canım sıkıldı.
Hangi adamlar?
Ya mahalleye ceset bıraktılar ya işte. O adamın oğlu geldi, bir sürü tantana. İşte birilerini hırpaladılar falan. Abim de biliyorsun, dik başlı.
Gelir o gelir, sen sakin ol. Dur ben ararım onu şimdi.
Ben aradım, telefonlarımı açmıyor.
Tamam ben geliyorum.
Tamam. Ömer abinin de haberi yokmuş.
Tamam kızım endişelenme, ne olacak, burada bir yerdedir işte.
Yok, kesin bir şey oldu. Yoksa niye haber vermesin ki yani? Niye telefonlarımı açmasın?
Tamam Zeynep, biraz daha bekle, çıkar bir yerlerden.
Ben bir daha deneyeceğim.
Ulaşınca bana haber verirsiniz.
Tamam veririz.
Geldin mi atarlı kardeş?
Geldik. Niye buradayım?
Buradasın. Çünkü ben öyle istedim.
Hı.
Bana bakın lan. Gören oldu mu?
Yok abi, kimse görmedi.
Ver şunu.
Buyur abi.
Geldik işte ee.
Az sabır hele. Daha buradayız. Oturtun lan şunu.
Dokunmayın oğlum bana, sevmiyorum. Ne istiyorsanız söyleyin bana, yaparım. Oturalım mı? Allah Allah. Ee, ne istiyorsun?
İçimden bir ses, babamın ölümüyle bir ilgim var diyor. Olmadı, kesin bir şey biliyorsundur diyor.
Senin şu baban teröristlere silah sattığı için delik deşik edilen adam değil miydi?
Haddini aşma. Bak senin burada kafanı kopartır, kaza oturtur, mahallemde kırk gün kırk gece sergilerim ibret olsun diye.
Necip abi. Kesin bu adamın bir alakası var abi. Bir şeyler biliyor bu.
Bağlayın lan şunu.
Vallahi oğlum korkmayın. Bir şey yapmayacağım.
Kim arıyor?
Sana ne? Derdim benimle, ben de karşındayım.
Manita mı? Merak mı etti? Demek kardeşin.
Ne bakıyorsun lan?
Düşünüyorum. Seni nasıl öldüreceğimi düşünüyorum. Acaba çok yalvarır mısın? Ya da ağlar mısın öldürme diye. Neyse, nasıl olsa sonra öğrenirim.
Kafası güzel herhalde bunun. Yazık olacak sana. İnşallah kardeşine bir şeyler bırakmışsındır. Olmadı biz onunla da ilgileniriz. Ezin lan şunu.